Evet, bugün <clears throat> eşimle birlikte manava gittik. Orada çok sevdiğimiz bir abimiz. Sohbet ettik. Dedi ki abi acayip bir kiraz var. Ee, biz de dedik ki tamam kiraz da ver. Tattık sonra kirazı. Böyle tattık. Aa. Hmm. Vallahi gerçek dedik. Biz dedik alalım bunu. Ondan sonra neyse Levent çıktı arabaya gitti. Ben ödüyorum. beş bin lira kiraz. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm diye aldım. Bu kirazın çekirdeğini çöpe atamam bunu artık, bu ekilmez de, buna cenaze lazım çünkü. Yani her yediğin kirazın çekirdeği için bilmiyorum ne yapılmalı Levent, yani bilmiyorum gerçekten. Mevlüt yapılmalı yani.
Matem, matem.
Matem yas tutmamız lazım. Maalesef kirazı kaybettik. Ben bunu söylemek istedim. Yani maalesef kaybettik. Tüm müdahalelere rağmen bak kedim geldi, kirazı kokluyor. Burnu kiraza değdi. Değmedi değmedi, şaka yapıyorum. Evet. Yapma. Böyle.